Arkadaşlar bugün videomuzda slime yapıyoruz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın.
Elif'ciğim sen de yap. Şöyle.
Hemen başlıyoruz. Şöyle mor aldık biz. Tıraş köpüğümüz var ve boraks.
Şimdi ben ben, ben de başlıyorum şu an.
Elif de şöyle gösterelim biraz.
Slime yapıyorum.
Heh. Evet. Şimdi
Ela abla benimkini de açar mısın?
Ben slime'la başladım.
açayım.
Ağzını.
Heh, Elif sen aç.
Aa, böyle yap.
Al.
Kötü.
Şöyle.
Arkadaşlar şimdi döküyoruz.
Ya.
Ay, dökün dökün dökün.
Dökün dökün dökülüm. Çok güzel.
Arkadaşlar ben de çok... Evet, biraz sessiz olun.
Oh, mor bir slime.
Çünkü arkadaşlar boşa şişecek galiba.
Aç sana.
Ya bu kadar içinden çıkar mı ya? Çıkmaz arkadaşlar. Durun.
Elif istersen şöyle yapalım.
Şunu da birazcık da sıkalım, sıkalım.
Elif bir de şimdi aç böyle.
Şöyle.
Ya, tamam açacağım.
Kapağını.
Durun arkadaşlar, kapağını açıp da bir de birazcık da kapağını açıp yap Mira.
Açacağım. Böyle açacağım.
Bu da benim kuzenim ve burada da kardeşim var Elif.
Tamam.
Biliyorsunuz. Ah!
Bir şey olmaz.
Peçete. Peçete yerde var. Arkadaşlar neyse.
Allah.
Beceri.
Devam edelim.
Dibine sıyırın. Şöyle. Dur ben karıştırayım.
Beceriksizler.
Dayıcığım. Dayı.
Efendim dayı.
Ben daha güzel yapıyorum değil mi?
Arkadaşlar evet Mira şimdi sessiz olun.
Aferin.
Bir dakika.
Mira şöyle yap.
Arkadaşlar bir dakika.
Mira.
Ellerini ver bana.
Şöyle vur tepesine.
Ama bunu YouTube kanalıma yükleyeceğim.
Hayır, nasıl dışına dökebiliyorsunuz? Al şunu.
YouTube kanalıma.
Şöyle karıştıralım.
Tamam, yükle.
Ben de yükleyeceğim.
Şöyle şimdi.
Babam bir bana
Tamam.
Ben
YouTube kanalını
YouTube
hepimiz slime'la başladık.
açsın sana.
Ben slime'la başladım.
Arkadaşlar biraz sessiz olun.
Ela zaten sen yükleyince iyisi geliyor.
Ka tamam karıştıralım biraz.
Şimdi bunu ne yapıyoruz
Senin
Arkadaşlar.
arkadaşlar?
YouTube'ların geliyor. Ondan sıkacağız ama sen sıkma
Evet.
He?
dayı.
İlk önce bir şey yapacağız.
Arkadaşlar buna ne yapıyoruz?
Şimdi buna bir şeyler yapacağız.
Annem sıkacak.
Çöplerimizi.
Ama ben bu tıraş köpüğüyle tıraş olacaktım.
Olmaz.
Arkadaşlar buradaki dayım, buradaki teyzem.
Alabilir miyiz?
Onların sesi çıkıyor olabilir.
Çıksın bir şey olmaz zaten.
Neyse, doğal aile. <laughs>
Benimki kesin bol olacak slime'ım.
Hadi karıştırın karıştırın karıştırın. Mira tamam.
Karıştırıyorum.
Tamam.
Benim kaşım nerede?
Onu paylaştırıyor mu?
Sen mısın?
Dök. Ah!
<laughs>
Tamam.
Şimdi karıştırıyoruz. Bakalım inşallah olacaktır slime'ımız.
Tamam. Azıcık benim masa yaklaştırır mısınız masaya anneciğim?
Bunu ne yapıyor?
Onda da şey pofuduk olacak dayıcım.
Neden? Alıyorum ben.
Sıkıyoruz mu?
Ama bana sen sıkmıyorsun.
Dur daha sıkmayacağız.
Sen sıkmıyorsun dayıcığım.
Bekle biraz kıvamına gelecek.
Ben sıkıyorum sadece.
Hayır. Ben sık ben kendim sıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi.
Çünkü o bizim. Ben elden getirdim.
Ya tıraş köpüğü.
Tamam sessiz olun.
En güzel Mira'nınki oldu gibi.
Tamam tamam olursa olsun.
Benimki de olacak.
Çok da umurumuzda sanki.
Bak.
Arkadaşlar.
Bu da olacak. Benim daha güzel oldu dayıcığım.
Evet her, herkesin kendi şeyine göre.
Güzel.
Tamam.
Evet. Ay çok zor
Evet, tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü.
karıştırıyor. Artık çok Hayır,
Ortasına sık bakayım.
Tamam sessiz olun.
herkes kendisi sıksın lütfen.
Ah.
Belki ne desin? Hayır ben kendim sıkayım. Ben de kendim sıkayım.
Arkadaşlar pe- bence pembeye dönüşecek bunlar. Tamam tamam.
Ben de kendim.
Çok dökersen olmaz arkadaşlar.
Anne artık masamızı bir yaklaştırır mısın ya? Allah Allah.
Bir masamızı yaklaştırır mısın?
Arkadaşlar.
Ay.
Şöyle.
Anne elimi siler misin?
Ne oldu bu?
Sonuçta beyaz slime oldu benimki.
E şimdi karıştırıyoruz.
Arkadaşlar.
Karıştırıyoruz da.
Hey!
Şöyle oldu yani. Şu an biri karıştırsana hadi.
Ben de karıştırmaya başladım ama karıştırıyorum abla.
Ne duruyorsun? Şöyle benim slime'ım pembeye dönüştü.
Benimki de aynı hale geldi.
Biz Elif'le birleştiririz galiba. Ne bileyim.
Hayır.
Ara sıra birleştiririz biz Elif'le. Yani evde.
Evde birleştirelim bence.
Arkadaşlar pembe dönüşüyor. Oluyor.
Evde daha güzel. Annem de birleştirmeyelim.
Ya dokunayım artık ben ya. Dokundum.
Ben de dokunmuyorum.
Ha, dokundum gitti.
Ben de dokunacağım artık. Ben dokunmayacağım daha.
Ben biraz ellerimle yapacağım.
Mira ha öyle yap.
Arkadaşlar. Birazcık da ben şöyle elimle dokunacağım. Bazı kişiler öyle yapıyor.
Yardımcı olayım mı sana Mira?
Hayır.
Şurayı sıyırayım mı? Çek. Bakayım.
Arkadaşlar.
Ama ben
Bir dakika çek.
bana artık
Dur Elif elini al sonra biraz şey yapmaya başla.
daha olmam. Teyze bana peçete lazım. Bu benim peçetem.
Şu an arkadaşlar her yerimiz battı. Öyle.
Elim benim battı bana.
Biraz boraks mı döksek diyorum. Boraks bitti mi?
Anne bana da dök.
Elime boraks dök de öyle yap yapışmıyor.
Ele direkt dökülmez. Ele direkt dökülmez.
Tamam neyse tamam.
Bana dökün. Ya ya bana da bak çok.
Böyle çünkü elden gidiyor da o yüzden demiştim.
Ya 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 peçete var mı? Benimkini kullanma.
Eli biraz sessiz olun lütfen ya.
Taş köpüğü oldu elim.
Ben sessizlik istiyorum.